Evet çocuklar, bugün açıların adlandırılmasını öğreneceğiz. Dün açıların kenarlarını ve köşesini gördük. Bugün hemen açılar nasıl adlandırılıyor bunu da görelim. Evet, bir dik açı çiziyoruz. Burada iki ışın birbirine dik. Başta yazdım dik açı. Dik açılar köşeli olarak gösteriliyor. Evet, diyelim ki bunun köşesi A olsun. Evet, şu açı sembolüdür. Açı. Şu gördüğümüz açı sembolüdür. Şunu yalnızca A açısı diye adlandırabiliriz. A açısı. Ya da diyelim ki 3 harfle de adlandırılabilir açılar. O zaman ışınların üzerine bir harf daha alıyoruz. A, B, C diyelim. 3 harfle adlandırırken dikkat etmemiz gereken köşedeki harf daima ortada olacak. Mesela bu nasıl olur? B, A, C açısı. B, A, C açısı. Ya da C, A, B açısı. C, A, B açısı. Evet, dik açı çizdik. Dik açıdan küçük olunca ne oluyor? Evet, böyle. Bu dik açı. Bu dar açı. Evet, bir tane hemen dar açı çizelim. Hemen şuraya alalım. Başlangıç noktamızı alıyoruz. Hemen bir ışınımızı çizelim. Aynı noktadan çıkan iki ışın bir açı oluşturuyordu. Bu da dik açıdan küçük oluyor. Hemen şöyle. Evet, burası diyelim ki köşesi P olsun açının. Evet, bu açıyı nasıl adlandıracağız? P açısı ya da 3 harfle adlandırırsak R, S. Şimdi nasıl köşedeki harf orta olacak? R, P, S açısı. R, P, S açısı ya da S, P, R açısı. S, P, R açısı. Evet, bu nasıl bir açı? Dar açı. Dar açı. Tabi bunlar çeşitli ışınların baktığı yönlere göre değişiyor. Size yolladığım ödevde onları göreceksiniz zaten. Evet. Dik açıdan küçük olunca açı. Evet, bu dar açı, bu dik açı. Dik açıdan büyük olduğu zaman da ne olacak? O zaman da geniş açı olacak. Evet, şimdi bir de geniş açı çizelim. Yine bir başlangıç noktamızı alalım. Hemen buradan yine bir ışın çiziyoruz.
Tam şöyle çizersem dik. Ama dik açıdan büyük olduğu için ne olacak? Bu geniş açı olacak. Yani aradaki açıklık büyüyor. Yani şu açıklık bakın büyüdü. Evet, bunu adlandıralım. Şurası K noktası olsun. K. Bunu ya adlandırmak için tek harfle de adlandırabiliriz. K açısı. Ya da 3 harfle adlandırırsak şuraya L diyelim. Şurada M olsun. Ne oldu? L, K, M açısı. L, K, M açısı. Ya da M, K, L açısı. M, K, L açısı. Bu kadar. Evet. 3 dik açı, dar açı bu geniş açı. Geniş açı. Yine geniş açının çeşitlerini yolladığım ödevde göreceksiniz. Ne kaldı? Bir tek doğru açımız kaldı. Onu da çizelim. Şöyle yapalım. Başlangıç noktamızı şuraya alalım. Evet. Hemen ışınımızı çizelim. Evet. Doğru açı olduğu için tam bunun zıt yönde gelecek diğer ışınımız. Adı üstünde zaten bu doğru açı. Hop, bu da tam aynı doğru üzerinde gidiyor. Aslında bir doğru açı iki tane dik açı eşittir. İki tane dik açı yan yana geldiği zaman bir doğru açı olur. Evet, bunu başlangıç noktasına D diyelim. Burası, bu ne olur? D açısı. D açısı. Ya da 3 harfle isimlendirirsek diyelim ki şurası E noktası olsun. Şurası da F noktası olsun. Daima büyük harfler kullanıyoruz. Şimdi bu 3 harfle E, D, F açısı, yani şu açı şuradan şöyle şuraya kadar. E, E, D, F açısı. E, D, F açısı ya da F, D, E açısı. F, D, E açısı. Evet, bunu da başlığını yazalım. Bu neydi? Bu da doğru açı.
Doğru açı. Evet, kaç çeşit açı gördük? Dik açı, dar açı, geniş açı, doğru açı. Bir de açıların isimlendirilmesi. Yalnızca diyelim ki bu K açısı. Bu D açısı. Yani bunların okunuşu böyledir. Evet, yolladığım ödevde de zaten bunlardan daha fazla etkinlik var. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Hepinize kolay gelsin.